Evet, piyasalarda son durumu konuşacağız. Altın ve para piyasaları uzmanı Gökay Tuğsavrol bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. İyi çalışmalar Elif Hanım.
Çok sağ olun. Evet, artık haftanın son günündeyiz. Nasıl bir hafta geçirdik aslında ve piyasalar e, hangi beklentiyle kapatacak? Buna ayrı bir parantez açalım. Ardından yatırımcılara e, tavsiyelerimiz olacaktır elbet. Buyurun.
Değerli madenlerin de başı çeken altın e, yüz güldürmeye devam ediyor diyebiliriz. T L bazında gram altın T L şu an itibariyle iki bin sekiz yüz liraya ulaştığını, ons bazında iki bin beş yüz liranın üzerinde seyrettiğimizi söyleyebiliriz ki bu hafta özellikle Merkez Bankası tarafından, yani bizim Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankamız tarafından faiz kararı açıklaması geldi. Piyasaların beklentisi neticesi de sabit tutma kararı geldi ve özellikle şahin diyebileceğimiz açıklamalar oldu. Burada e, piyasalar tabii ki şahin olarak algılasa da şu an için bakıldığı zaman sene sonuna doğru son çeyrekte özellikle tüm neredeyse yatırım kuruluşlarında bir faiz indirim beklentisi içerisinde olan e, bir e, durumumuz olduğunu söyleyebilirim. Burada özellikle dolar T L'nin durumu çok önem arz ediyor. Dolar T L şu an için otuz dördün üzerinde seyrettiğimizi serbest piyasada söyleyebiliriz. E, otuz dört yüz civarında fiyatlanan bir dolar T L var. Burada adım adım yukarı yönlü ufak ufak hareketler olan dolar T L'yi görebiliyoruz. Fakat yatırımcısına özellikle doların kazandırmadığını bu sene aktarmakta fayda var. Bunu da özellikle es geçmeyelim. Çünkü dolar bazlı yatırımlara ve yani yatırımcısını şu an için koruyor. Fakat doların yatırım aracı olmadığını her daim hem buradan sizle beraber söylüyoruz hem de bütün yayınlarda iletmeye çalışıyoruz. Bu anlamda dolar T L otuz dört yüz, euro otuz yedi sekiz yüz şeklinde fiyatlanırken gram altın T L şu an için iki bin sekiz yüz on civarından fiyatlandığını söyleyebiliriz. Bugün önemli bir açıklama olacak. Saat beşte Jackson, Jackson Hole toplantısı kararları burada Fed Powell tarafından sorulara cevap verilecek ve Powell şahin açıklamalar yapacak olursa eğer, özellikle burada altını çizelim, şahin açıklamalar olacaksa eğer burada ons altın tarafında iki bin dört yüz altmışlara kadar geri çekilme olasılığımız olabilir. Bu anlamda bugün itibariyle
Yani Powell'ın Fed, Fed, e, Fed'in Merkez Bankası'nın e, Powell'ın açıklamasıyla birlikte altında bir kısa süreli bir oynama, hareketlilik mi bekleniyor?
benim beklentim bugün itibariyle özellikle saat beşte, bugün de kar, yani dün itibariyle kar satışları yapıldığını gördük. Yani bu toplantının aslında bir baskısı var ons altın üzerinde. Bu anlamda da ons altında iki bin dört yüz altmışlara kadar kısa vade için geri çekilme opsiyonlarımız önümüzde. Fakat e, vadesel olarak önümüzde orta ve uzun vadede ons tarafında iki bin yedi yüz ve T L bazında da gram altın kademeli bir şekilde Eylül'de üç bin ve sene sonu üç bin beş yüz dört bin T L baremsel olarak görebileceğimiz rakamlar diye önümüze çıkıyor. Bunu da sizle beraber işin açıkçası bin sekiz yüz T L'lerden bu yana neredeyse yayınlarımızı yapıyoruz. iki bin T L'lerdeydi sene başındayken altın güvenli liman olmaya devam edecek gibi konuşuyorduk.
Evet.
Ve bu anlamda da şu an için altın yatırımcısı yaklaşık yüzde kırk civarı, yüzde kırk beş civarı getiriyle yüzlerinin güldüğünü görebiliyoruz. Faiz getirisine baktığımız zaman onun daha altında olduğunu da görebiliyoruz. Yani bu anlamda söylemiş olduğumuz açıklamalar işin açıkçası biraz olsun yerini bulmuş gibi gözüküyor.
Bu anlamda da altın e, yine ileriki dönemler için yüz güldürmeye devam edecek gibi duruyor. altı Eylül'de e, önemli açıklamalardan e, bir tanesi yine gelecek, tarım dışı istihdam. Onun dışında on bir Eylül'de enflasyon açıklaması gelecek Amerika tarafından. on sekiz Eylül'de faiz açıklaması olacak. Yani önümüzdeki haftalar çok kritik haftalar. Bunun altını özellikle çizip de tekrardan belirtmek istedim. E, bir de altının kardeşi gümüşü şöyle çok ufak değinelim. Şu an otuz üç fiyatlarından fiyatlanıyor gümüş. Özellikle sanayide bir hareketlenme gümüşü daha fazla yukarı yönlü ivmesini çevirebilir. Bu anlamda da orada da hazırlıklı olabilmek, sepetlerimizde en azından dört birim altın tutuyorsak bir birim gümüş tutmanın mantıklı olabileceğini iletebiliriz şu an için yatırımcılara.
Hı hı. Evet, aslında biz hep yayınlarımızda Eylül ayına da dikkat çekiyorduk değil mi? Fed'in faiz kararının ardından altında bir yükseliş bekleniyor. Bu da Eylül ayı itibariyle de altında yükseliş devam edecek. Yatırımcının acele etmemesi konusunda uyarıda bulunalım o halde, değil mi?
Evet, bugün aslında anahtar cümlesi sabırlı olmak olsun. Çünkü e, sabırlı olduğumuz sürece aslında para kazanabiliriz. Yani yatırımlarımızdan getiri sahibi olup da çıkabiliriz. Burada e, sabırlı olanlar sabırsız olanların ne yazık ki varlıklarını alacak. E, işte aslı böyle. Borsa tarafında da bunu görebiliyoruz. Borsamıza da baktığımız zaman şu an evet düşüş eğiliminde dokuz bin sekiz yüzlere gelmiş vaziyette. İşin açıkçası on bir bin yüzleri görmüştük. Yine orada da hedeflerimiz belli. on iki bin dört yüz hedefsel olarak görebileceğimiz rakamlar. İşte burada düşenin dostu olabilmek çok önemli. Düştüğü noktalardan sepetlerimizi kurabilir. E, Türkiye'nin önde gelen büyük şirketlere yatırım yapma imkanımız varsa birçok şirketi sayabiliriz. O BIST yüz içerisinde birçok kıymetli şirket var. Onlardan şöyle bir on tanesini parmak gezdirip e, eklemelerimizi gerçekleştirirsek ki sene sonuna kadarki süreçte bana kalırsa Ee, özellikle direkt yatırımların gelmesiyle ülkemize orada da güzel artışları görebileceğimizi düşünüyorum. Yani borsa tarafında da sabırlı olabilmek çok önemli. Altın tarafındaki zaten ana yani amacımız burada sene sonu tabii ki görmek. Adımsal olarak üç bin T L diyoruz Eylül'de. Şu an iki bin sekiz yüze geldik. Tam gidişatı beklediğimiz tekniğe temele dayalı olarak gelmiş olduğunu görebiliyoruz. Burada sene sonuna kadar ki üç bin beş yüz dört bin baremini yakalarız ve iki bin yirmi beş senesi de aslında değerli madenler senesi olarak bakılıyor. Çünkü F E D tarafından artık faiz indirimleri başlamış olacak. Yani seçimi atlatmış olacaklar. Amerika tarafı artık tamamen piyasalara, ekonomiye yönelmiş olacak ve burada hareketlilik, ekonominin yönelmesi, ekonominin özellikle yükselmesi demek Amerika tarafından altın gibi, değerli madenler gibi tüm varlıkların değer kazanması anlamına gelir.
Hı hı.
Ons altındaki şu an seviyeler iki bin beş yüzüncü seviyeler, fakat önümüzdeki sene itibariyle iki bin sekiz yüz ve üç bin yatırım kuruluşlarından gelen ana özellikle hedefler olduğunu unutmayalım. Yani üç bini önümüze yazalım ve üç bine gelen noktalarda, gelecek noktalarda tabii ki önemli olan burada e, sayılarla mutlu olabilmek değil. E, herkesin bir amacı var. İşte e, konut alabilmek, e, araba alabilmek vesaire birçok farklı varlıklara yatırım yapabilmek. E, burada altındaki çıkışlar e, ufak özellikle kısa vadeli dönüşler olacaksa eğer Kar realizasyonu gerçekleştirilebilir. Farklı varlıklara geçiş yapılabilir. Burada önemli olan nokta ne diyorduk? Sepet yatırımı. Sepet yatırımına çok dikkat etmemiz gerekiyor ki e, varlıklarımızdaki özellikle ana eğilimin yukarı yönlü olması ve artış yönünde bize göstermesi. Bunlara dikkat edilirse yatırımlar için bana kalırsa mantıklı olabileceğini söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ederim katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok sağ olun.